Kripto Market'e hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videoda Bitcoin'i farklı zaman dilimlerinde inceliyor olacağız. Bitcoin özelinde bir video olacak. Teknik analiz ağırlıklı bir sohbet videosu olacak arkadaşlar. Gündem değerlendirmesi olacak. Videomuza geçmeden önce her zamanki gibi bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Kripto Market'e abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve özellikle videoya yorum bırakmayı da unutmayınız. X'te de beni bildiğiniz gibi iberke nokta adresinden takip edebilirsiniz. Değerli dostlar, Bitcoin'in haftalık zaman dilim, dilimindeki görünümüne bir bakalım. Geçtiğimiz haftalarda arkadaşlar bizim için kritik bölge olan mor bölgenin üstünde haftalık kapanış yapmayı başarmıştık. Bu bölgenin üstüne arkadaşlar yerleşmeye çalışıyor Bitcoin. Bu da oldukça özellikle orta vade için, uzun vade için güzel bir hareket. Şu anda bizim için arkadaşlar bu direnç bölgesi yavaş yavaş potansiyel majör destek bölgesi haline geliyor. Gelmek üzere diyelim. Şu anda Bitcoin'in kırk yedi bin kırk sekiz bin dolar aralığı özellikle önemli bir destek bölgesi. Fiyat bu bölgeye geri çekilebilir. Böyle bir ihtimal tabii ki var. Fakat e, genel olarak uzun süredir özellikle e, düşük fiyatlarda Bitcoin alımı yaptıysanız bu bölge aşağı kırılmadan, haftalık kapanışlar gelmeden e, ciddi bir satış yapmak çok da mantıklı görünmüyor açıkçası. Kaldı ki e, benim fikrimi biliyorsunuz arkadaşlar. Geçtiğimiz yılda bundan bahsettim. iki bin yirmi dört yılında bir boğa bekliyordum. Bitcoin'in de artık kısa vadede özellikle e, altmış beş bin, altmış bin dolar bölgesi olan bu mavi bölgeye ulaşacağını düşünüyorum. E, mor bölge aşağı kırılana dek bizim yeni aralığımız Bitcoin'de mor bölge destek olacak şekilde, mavi bölgede direnç olacak şekilde şu anda konumlandığını söyleyebiliriz Bitcoin'in. Haftalıkta açıkçası genel olarak güzel bir görüntüde olduğumuzu konuşmuştuk. E T F'lerin onaylandığı hafta ocağın başında direnç bölgesinden ret yedik. otuz sekiz bine kadar bakın bir geri çekilme, ciddi bir alım yapıldı burada. Alıcılar harekete geçti ve hızlı bir şekilde bu bölgeyi de geride bıraktık. Şu anda destek olmasını isteyeceğimiz bölge. Bitcoin'de uzun bir süredir takip ettiğimiz başka bir noktaya bakalım. Aylık zaman dilimindeyim arkadaşlar. Bollinger'ın zaten yukarı yönlü kırıldığını görmüştük. Bakın yavaş yavaş aşağıda açılmaya başlıyor. Bir rally başlangıcının olabileceğini bir süre önce zaten konuşmuştuk. Şu anda o rally'nin içindeyiz. Ve Ichimoku.
Değerli arkadaşlar, Ichimoku'da artık Tenkan-sen Kijun-sen'i yukarı yönlü kırdı. Lacivert kırmızıyı yukarı yönlü kırdı. Ve öncü bulutlara da aylık kapanışa dört beş gün kala arkadaşlar. Şubat bildiğiniz gibi yirmi dokuz gün çekiyor. dört beş gün kala bakın bu bölgenin üstünde artık öncü bulutların üstünde güçlü bir şekilde duruyor. Şu anda her şey bizim lehimize. Kırmızı uzun bir süre boyunca destek olmuştu. Bakın burada iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide bu bölge aşağı kırıldıktan sonra bunun üstüne çıkmaya çalıştı. Ee, en nihayetinde lacivert destek oldu burada. Sonra lacivertin kırmızı, yani kısa zaman dilimindeki hareketli ortalamanın uzun zaman dilimindeki hareketli ortalama yukarı yönlü kırdığını gördük. Öncü bulutların üstündeyiz. Bu bölgelerde zaten kapanış gelirse dört beş gün kala, artık aylık kapanışa dört beş gün kaldı. Güzel bir konumda olduğumuzu söyleyebilirim. Bitcoin'in açıkçası önü e, düzeltmeler de olacaktır. Fakat açık artık arkadaşlar. iki aylık zaman dilimine bakalım. Bitcoin ile ilgili net bir fikir sahibi olacağınızı düşünüyorum. Bu üç grafik üzerinden üçüncüsündeyiz şu anda. Değerli dostlar, iki aylık grafiğimizde ise şu anda Ichimoku'yu bir kapatalım. Burada mesela Bitcoin'in ciddi rally yaptığı dönemler iki aylıkta da Bollinger'ın daralıp yukarı yönlü kırıldığı dönemler oluyordu. Bakın inceleyelim. Özellikle iki bin on altının ortasında bir daralma ve yukarı doğru sert patlama hali görüldü. iki bin yirminin ortasında aynı şekilde oldu. Şu anda da arkadaşlar iki bin yirmi dördün başındayız ve artık yavaş yavaş üst bandında altmış bin dolardan geçtiğini söyleyelim. altmış bin dolara yaklaşıyoruz. iki aylık kapanışta bu ayın sonunda gerçekleşecek yeni bir iki aylık mum açacağız. O yüzden daralmış olan Bitcoin'in iki aylıkta önünün açık olduğunu söyleyebiliriz. Söylediğim gibi haftalık zaman diliminde kırk sekiz, kırk yedi kırk sekiz bandı önemli. Aylık zaman diliminde Ichimoku'yu geçtik. iki aylıkta da artık e, döngünün tekrar artık eski zirveyi kırma dönemine yakın bir bölgedeyiz. Bu da e, Bitcoin'de özellikle günlükte, haftalıktaki her dirence desteği takılmadan arkadaşlar özellikle düşük fiyatta maliyetlendiyseniz biraz beklemeyi gerektiriyor. Söylediğim gibi Bitcoin özellikle kırk yedi kırk sekiz bandını aşağı kırmadığı müddetçe, haftalık kapanışlar yapmadığı müddetçe zaten kısa vadede de ciddi bir evhamlanmanız gereken bir durumda değiliz. Şu anda Bitcoin'in genel olarak görüntüsünün pozitif olduğunu söyleyebilirim haftalık zaman diliminde. Peki bunlar yaşanırken iShares'in Bitcoin Trust Bölümündeyim. BlackRock'ın arkadaşlar iShares Bitcoin Trust bilgilerinin yer aldığı sitedeyim. Şu anda son açıklamalara göre BlackRock'ın yüz yirmi dört bin beş yüz otuz dört Bitcoin'i bulunuyor. Yaklaşık değeri arkadaşlar altı nokta dört milyar dolar. BlackRock ve Fidelity almaya devam ediyor. Fidelity de son açıklamalarına baktığımızda seksen sekiz bin civarı Bitcoin'e sahip. E, açıkçası yavaş yavaş sanki e, MicroStrategy'yi de geçmeye çalışacaklar gibi gözüküyor. Geçeceklerini düşünüyorum. Daha doğrusu geçmeye çalışacaklarından ziyade geçecekler gibi en azından e, BlackRock ilk adımı atacaktır. Sonrasında orta vadede ben Fidelity'nin de geçeceğini düşünüyorum. Bitcoin özelinde arkadaşlar kısa ama bilgilendirici bir video oldu. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Artık aylık kapanışa günler kaldı. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar.